Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok kolay, harika saç bandı yapabileceğiniz, çanta sapı yapabileceğiniz bir model çalışacağız. Şöyle orta kalınlıkta bir ipim, dört numarada bir tığım var. Bir de saç lastiğim var şöyle. Hadi şimdi modelin yapımına başlayalım. Hemen saç lastiğimden şöyle geçirip bunu buraya sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, tepedekiyle yedi oldu. sekiz, dokuz, on, toplamda on iki tane, on bir, toplamda on iki tane şu şekilde ilmek topluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. iki, iki tığımdan çıkarıyorum. Şöyle iki iki tığımdan çıkardım. Şimdi bakın buraya değil bir önünden şöyle girdim. Bir ilmek aldım. Geriden de bir ilmek aldım. Bir önünden de bir ilmek aldım. Şöyle ikisini bir tığımdan çıkardım. Bir zincir çektim. Şuradan değil, bakın buradan değil, bir önünden bir ilmek çıkardım. Geri geldim. Bir ilmek çıkardım. Öndekine battım. Bir ilmek çıkardım. İkisini tığımdan çıkardım ve bir zincir çektim. Bura değil, şuradan bir ilmek, geri geldim. Bir ilmek, bir önünden bir ilmek, şöyle bir zincirle tamamladım. Bir, ikinciye battım, geri geldim, bir öne de battım. Şöyle ikisini bir tığımdan çıkardım ve de bir zincir çektim. Devam ediyorum. Önden bir ilmek, geri geldim bir ilmek. Şuraya batıyorum tekrar.
Bir ilmek, ikisini bir tığımdan çıkarıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, yana da şöyle batıp bir zincir çektim. Bir zincir daha çekiyorum. Şimdi iki iki tığımdan hepsini çıkarıyorum. Şöyle bir oluşum elde etmiş oldum. Buradan değil önünden bir ilmek çıkardım, geri geldim, bir ilmek çıkardım. Ön taraftan bir ilmek çıkardım, ikisini bir tığımdan çıkardım, bir zincir çektim. Aynı işlemleri tekrar ede ede sıranın sonuna kadar ilerliyoruz. on bir, on ikinciyi de yan tarafa batacağım. Bir zincir, bir zincir daha. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir. Aynı şekilde dilediğimiz büyüklüğe gelinceye kadar modelimiz devam ediyoruz. Bakın böyle çok farklı zikzak gibi güzel bir model elde etmiş oluyoruz.
İki zincir çekip daha sonra iki iki tığımdan çıkarıyorum arkadaşlar. Ben bu şekilde biraz büyütüp modele geleyim. Evet, bakın ben biraz büyüttüm. Şimdi size bir sıra daha yapıp eklemesini göstereceğim. Şöyle farklı bir model oluyor bu. üç kez batıyoruz. İkisini tığımızdan çıkarıp bir zincir çekip yandakine de bir kez batıyorum ve iki zincir çekiyorum yanda. iki iki tığımdan çıkarıyorum arkadaşlar hepsini. Bakın şöyle bir oluşum elde ediyoruz. Dilediğiniz uzunlukta bunu örebilirsiniz. Çanta sapı olarak kullanabilirsiniz. Saç bandı olarak kullanabilirsiniz. Saç bandı şeklini göstereceğim. Şöyle içerisine girip sık iğne yapıyorum. Her birinin içerisine girip bir sık iğne yapıyorum. Her birinin içerisine girip şöyle tekinden alıp arkadan çıkarıp sık iğne yapıyorum. En son yine şöyle arkadaşlar, düz tarafı içe gelecek, ters tarafı arkaya gelecek şekilde bakın düz taraf içte. Şöyle bunu buraya nasıl bağlanacağını da göstereceğim. Hem sık iğnemin tepesinden alıyorum, lastikten alıp bağlıyorum. Sık iğnemin tepesinden, lastikten alıp bağlıyorum. Sık iğne tepesinden, lastikten, sık iğne tepesinden, lastikten.
Ben şimdi size e, model olarak göstermek için yaptım. Saç bandı olarak kullanmayacağım. O yüzden çok büyük örmedim. Sizler kendinizin ya da çocuğunuzun kafa etrafına göre bunu örebilirsiniz. En son olarak da zincirimden de geçiyorum. Şöyle bakın, çevirdiğimiz zaman bakın çok da güzel ve de şık duruyor. Ben çok beğenerek ördüm. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Bu şekilde de e, dilediğiniz uzunlukta örebilirsiniz. Ben sadece göstermek amaçlı bu kadar ördüm.